Hepinize merhaba. Bugün sizlerle İnfectious Smile oynuyoruz. Bu oyun amacı şu yerdeki beyaz şeylere basmamak kamerada. Eğer onlara basarsak gidiyoruz. Mesela şu an buraya geçtiği için buna vurabileceğim. Ama bunların beni tutmaması lazım. Böylece olunca ölüyorum. Böyle. Hemen. Neredeler? Ben sıkıştım. Bunda da böyle lavlar falan yükseliyor. Şuna basabilirim şu an. Buraya bastığım için önceden. Ah. Lan. Gülmüyor mu bu? Ay, gülüyormuş. Buradan nereye geçilecek? Hop. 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 Selamünaleyküm. Aa. Ah. Öldü. Lan. Tamam, öldü. Tamamdır. Ne lan? Ben burada ne yapacağım? Ah. Lan. Heh. Yatağa nereden gideceğim ya? Buradan buraya çıkacağım, buraya. Ya 2 saattir Aa. Lan buz kalıbını kim koydu buraya? Aa, bu ne? Protein. Ha. Protein. Hadi. Ya ben yukarı nasıl çıkacağım? En iyi söyleyeyim dur. Kaçma. Tuttum, elimde kalsın. Ah, tutamadım elimde. Tuttum. Ya ne vuruyor? Gel bili bili. Gel. Gel vur beni. Lan. Kapıyı aç kapıyı. Aa! Kapıyı açın kapıyı kapıyı. Kapıyı açın. Şöyle basabiliyor muyuz? Şunun arasından geçebiliyor muyuz? Hah, kapıyı açtığın için teşekkürler. Evet, hapishaneye düştünüz. Hayırlı olsun. Hey, sonsuza kadar yaşa.
Burası nere lan? Ha, anladım. Lan. Heh. Puh. Ya da ben kaçayım. Siz orada uğraşın, ben kaçıyorum. Hadi görüşürüz. Buradan nereye gideceğim? Buradan. Başlıyor, ben öleyim. Aa! Ben en başa gidip ölmeye gidiyorum. Hadi görüşürüz. Ay in. Kaç. Allah Allah Allah. Lan ne yapıyorsun? Kaç. Ölmeye gidiyor. Bu turuncu yere gidince öl. O bana kaçtım. İlk defa yaptım. İyi. Dur ben sopamı alayım. Şu şişeyi de alayım. Böyle eziliyorsun işte. Sıradaki harita. Puh. Allah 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 Allah. Allahu Ekber. Koş hop. Hop hop hop. Tamam, çok iyi. Hızlı hızlı hızlı. İnşallah en başta yokturlar. Nereye gideceğiz? Fıt fıt. Çekilin. Otları eritik. Yukarıya mı çıkacağız lan? <gasps> İmdat! Lan oğlum yardım etme. Kaçtır. Çıkmaz yol. Al sopayı eline. Önümüze gelene bir tekme. Ben nereye çıkacağım? Buradan. Yok. Heh. Ne vuruyorsun lan? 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 Şşt. Lan kimse yok mu? Aa, Allah aşkına. Lan benim ne günahım var? Lan bırak beni. Lan bırak. Aman bana ne? Çekilin. Ya. Nereden gideceğiz? Buradan değilmiş. Devam. Lan. Neyse ben kaçayım.
Oyunda ne yapmışsın? Ah. Ne öldüm lan ben? Topa şunu da var. Allah Allah Allah. Run. Kaç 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 topuk me. Topuk topuk. Açılın ha dostlar. Bu ne? Allahu Ekber. Kapı. Selamünaleyküm. Abi kafa niye küçük? İyi. Yani gidelim. Lan Roblox ne yapıyor? Lan kurtar beni. Seni bulacağım lan, neredesin? Aa burada. Sen neden beni kurtarmıyorsun lan? Kaçma. Dur. Aa gel. Kendi ellerimle boğacağım seni. Bekle. Gel gel. Kaçma. Yukarı. Yukarı çık. Tamam. Kurtarmadığın için ceza. Buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle, buradan böyle, buradan şöyle. Buradan şöyle. Buradan böyle. Lan buradan böyle. Lan nereye kaçıyor? Dur. Aa. Lan görünmez oldu, nereye kaçıyor? Aa baba. Görmedik sanki. Dur ben de alacağım. E ben de almak istiyorum. İyi öleyim ben. Bir dakika. Uy. Oha. Aa ölüyor lan kız. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Düştü la. Koşun. Lan. Lan oraya oturmayacağım. Tarladan geçeceğim. Buradan böyle geleceğim. Selam abi. Saygılar. Saygılar abi. Ben buradan kaçacağım. Ben kaçacağım sadece. Oha 2 saniye. İyi. Nereden? Buradan. Ters yol. Ters yol. Ters yol. Lan. Hop. Selam. Aa, girin de görelim bakalım ne oldu le. Giremiyor mu? Hey. Hey. Pısk. Saygılar. Hop. Çektim.
Ah, ne vuruyorsun? Öl. Ben saklanıyorum. Başka bir şey yapmayacağım. Tuttum. Tuttum, elimde kalsın. Sen de burada böyle güleceksin. Mis. Ah. Oyundan mı çıktı o? Burası güvenli bölge. Allah. Ve çat. Ne böyle? O balta sap. Aynen. Ne alaka? Ben boşuna mı geldim? Allahu Ekber, Allahu Ekber. Lan ne tutuyorsun? Bırak beni. Boş git, başkalarını tut. Bu ne lan? Lazer koymuşlar. Hoş. Hoş git lan. Lan ne tutuyorsun? Hapşu, hapşu. Pu, pu, pu. Tü, tü. Hapşu, nazar değsin. Lan. Hiçbir insan evladı yok. Lan oğlum. Ah, şurada gülmüyor lan şu. Lan. Böyle yapacağını şuraya getireceksin, öleceğim işte. Ne alaka? Hadi görüşürüz. Şunu ben bas. Vagon alabilir miyim? Ben nereye kaçıyorum? Basın gaza, bas bas. Ben nereye kaçıyorsun? Gel oturacak. Düştü lan. Hadi yallah. Lan. Heh, hadi görüşürüz. Allah düşüyordu. Düşsem mi olacak hatta? Hakikaten. Oh. Yürü. Yürü. Mis. Ne güzel. Saygılı. Lan. Lan ne yapıyorsun? Tutsana. Kaçma, nereye gidiyorsun? Kaçma. Kaçma. Öl bir sen öl. Lan gelme. Hoş. Sopa çıkarma Allah aşkına. Ha, mis. Öldü öldü. Hiç gerek yok. Sıra sende. Abla saygılar. Ya bu niye erkek? Heh, öldü. Geçmiş olsun. Hop. Tamam. Ne oldu? Parkur mu yapacağım ben? Parkur mu yapacaktım? Ne oldu? Ya buradan böyle. Bir dakika. Buradan böyle gelip. Ha.
Aa. Yaşıyorum sandım. Şunu al. Daha sonra sopayı alır mısın? Heh, aldı. Bir de şunu al. Ha, oyun oldu. Allahu Ekber. Ben de mutlu. Heh, aferin size, hadi. Hop hop. Hadi geçelim geçelim hadi bak. Hop. Lan bu yanımda gülen birisi var. Bu ne? Heh, düş. Hadi bas galiba. Koş koş koş. Buradan ne yapacağım? Allah düşmeyeyim. Ha. Hop tamam. Geçtim. Koş. Buraya da geldim. Zıpla. Çok iyi. Şimdi buradan böyle geleceğim. Hop. Hop. Hop selam. Hop. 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 Silahı ne yapayım ben? Lan ben bu silah için mi geldim? İnşallah bir şey olmaz abi. Selam. Aleyküm selam dedi. Yükseliyor. Öldüm. Ölmedim. Ölmüş. Ne? Aha. Tamam. Yaşıyorum. Hadi. Ne yapacağım ya? Nereden geçeceğim? Geliyorum. Gelemiyorum. Hop. Şunu bunu da al. Dur. Hareketi yap. Lan. Ben ne gibi kapıyı çıkarmayınca bazen öyle oluyor. Bak böyle geçeceksin. Hop böyle çalın. Buna basacaksın. Gelmezse koş. Ah bas. Haydi eyvallah. Selam, atla atla. Aa. Dur. Ben dur. Yok değil mi? Yok güzel. O. Lan. Kimse yok mu? Lan vur şunu. Please. Ha? Bekle bekle sen. Heh. Tamam. Heh, o da ölmüş. Oo.
Of. Oh. Hop. Buradan böyle. Hop. Dur. Dur dur dur. Hop. Hop. Hadi. Ah. Hop. Lan. Kapıyı aç. Dur. Bu nasıl bir ya? Ezildim ben. İyi dur şurada bir denemeler yapayım. Olmaz. Ah dur. Abi dur. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Abi kapıyı aç. Lan kapıyı aç. Kapıyı aç lan lan. Kapıyı aç lan, ben masumum. Bak masum. Bak masum bak. Masumluk kartı. Oh. Sopayı al. Şimdi şey almadı neyse ya. Hop bak buradan böyle geliyorsun. Buradan böyle geliyorsun ya. Buradan böyle geliyorsun. Ölüyorsun. Çok güzel ya. Mükemmel. Sopayı al. Şişeyi de al. Bas. Ha, 42 saniye beklemem gerekiyor. Koş koş. Heh, kapı düzeldi, koş. Ben biraz önce düzeldi ya. Of. Hadi. Koş koş koş. Hadi hadi hadi. Hop hop. Geldim. Ben niye oturuyorum? Ben. Eşhedü en la ilahe illallah. Ve eşhedü en... Lan kutuya deyince niye sıçrıyor? Lan çıkartın beni. Allah'ım. Sopayı al. Şişeyi al. Bismillah. Be. Al al al. Kapıyı aç. Aferin. Sopayı alıp gideceğim ben. Ha, yaklaşmayacağım. Hey. Ben böyle ışığın. Beyaz beyaz. Bak şuraya gel. Selam. Aleyküm selam.
Kırdım kırdım. Hadi geçebil. Ölmedim. Geç. Geçtim. Biri şuna bir sopa yapıştırsın. Bir yapıştır. Lan vursanıza. Lan kör müsünüz? 2 saattir bekliyor. Lan vursanıza. O nasıl bir insansınız siz? Nasıl bir insansınız? Öldür öldür. Öldüm lan. Elim niye kızardı benim? Tamam. Burası geçtim. Burayı geçemedim. Hop. Yine geç. <gasps> Ah. Kim vurdu la? Kapıyı açın lan. Bak. Kimlik. Heh, aferin. Oh. Senin gibiyim ben. Allahu Ekber, Allahu Ekber. Kapıyı aç, aferin. Lan kapıyı aç da otur demedik. Kapıyı aç, aferin. Koş. Köşeden köşeden. Oha. Kara delik mi la bu? Ölmedim. Ölmedim ben. Çok güzel. Şuralardan. Şöyle küçük küçük. Tamam. Koş koş. Bas. Aha, adam olacaksınız, akıllı olacaksınız. Kardeş. Ne oldu? Geçemiyor musunuz? Böyle kalırsınız. Abicim. <gasps> Gel gel. Ay. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu resulü. Son duamı da ettim, öldürebilirsin. Lan. Kapı açıldı. Girin girin abla. Şurayı açalım da yani. Siz nasıl? Tamam. Gel abi gel. Gel abla gel.
Ha! Komando kaçma. Tamam. WhatsApp mı neydi? Ha, aferin. Kapıyı aç. Lan kapıyı. Kapı. Heh. Öldü. Ha, kapıyı açık. Gelin. Herkes kimliği. Kapının önünde bekleyeceğim. Yakalamak için. Sizin ben var ya. O kadar bekledim. Allah Allah Allah. Ama almıyorum Allah Allah diye. Yetiş. Yetiş adam. Koştu. Lan o neydi? Koş Allah ekber. Ah ah ay ay koş koş yetişebilirim. Video bitmemeli. Ah. Öldüm. Üstüme çıkıyor. Şöyle bir dakika. Hı. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Hoşça kalın.